Çok teşekkür ederiz kıymetli alkışlarınıza. Biz de Zeynep Hanım'ı alkışlayalım. Zeynep Hanım'la da Tuğba Hanım'ı alkışlayalım.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Çok iyiyim. Sizi böyle tekrar görmek beni çok mutlu etti.
Ben de teşekkür ederim.
Hakikaten işime olan şevkimi arttırdı. Zeynep Hanım kızı Hazal Hanım'la birlikte gelmişlerdi. Kandırmaya çalıştık kendisini <laughs> ve gördüğünüz üzere kandırdık.
Başarılı olsunuz.
Çok zor olmadı.
<laughs>
<laughs>
Sağ olsunlar, Hazal Hanım da destek oldular. Çok teşekkür ederiz efendim.
Evet. Biz teşekkür ederiz efendim.
Vakit ayırdınız, eksik olmayın.
Siz de.
Aslına bakarsanız iki eski dostu ağırlıyorum ama Tuğba Hanım'la görüşeli çok oldu. on dört sene mi, on üç sene mi onu tam
Oo, maşallah.
Bilemiyorduk. <laughs> Evet, aynen.
belirleyemedik. Açıkça söyleyelim. Fakat üzerinden bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen performans aklımda, açıkça söyleyeyim. Siz önce şampiyon olmuştunuz, sonra maratona devam etmiştiniz.
Evet. Evet.
Sonrasında oluyor gibiydi de böyle parmağınızın ucundan kaymıştı.
Ufak bir evet. Aynen. Aynen.
Tarih tekerrürden mi ibaret, ne dersiniz?
Aynen öyle. İnşallah değildir.
Daha güzel olur bence.
<laughs> İnşallah.
Biraz kendinizi anlatın ama şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak ne olur?
Tabii. Merhabalar, ben Tuğba Barkın, kırk üç yaşındayım, ee, evliyim, dokuz yaşında Selin adında bir kızım var. Ee, şu an ev hanımlığı modundayım. Ee, fırsat bulmuşken gelelim Ali İhsan Bey'le bir daha yarışalım dedik. Buradayız.
Eksik olmayın. Çok hızlı geçtiniz ama hadiseye.
Başarılar diliyoruz.
Kendileri efendim matematik okumuşlar. Üzerine uluslararası ticaret okumuşlar.
Uluslararası ticaret.
on beş senede bilfiil belli bir sektörde çalışmışlar. Sonra bir sektör değişimi olmuş.
Evet.
Bize yarayan kısım son zamanlarda biraz kendisine vakit ayırmış.
Şu anda evde olmam. Evet, <laughs> aynen, aynen.
Sağ olsun o vaktin bir kısmını da bize hediye etti.
Evet, teşekkür ederim ben.
Çok teşekkür ederim. Zeynep Hanım hepimizi kıskandıracak bir hayat yaşıyor anladığım kadarıyla. Çok detayına giremedik efendim. <laughs> Nazarımız değmez. Merak etmeyin. Lütfen şöyle biraz kendinizi anlatın izleyenlere.
Tabii. E, merhaba, ben Zeynep Elif Pekel. E, yetmiş bir İstanbul doğumluyum. E, İstanbul'da kızımla beraber yaşıyorum.
Hazal Hanım'la
Evet, yani senenin yarısını burada, yarısını yazlıkta gibi geçiriyorum.
Çok en güzel.
Marmaris.
Marmaris'te.
Yani.
Evet.
<laughs>
Böyle.
Böyle değil. Şimdi güzel bir hikaye var işin içerisinde.
Böyle değil. Başka.
Biraz ondan bahsetmenizi isterim. Böyle hikayelerin dizisini çekiyorlar efendim.
Ne diyorsunuz?
Siz üç arkadaş birlikte eğitim almışsınız.
Ay, evet.
Gümüş atölyeleri kurmuşsunuz.
Evet. Evet.
Hali hazırda da devam ediyormuş uğraş.
<laughs> Yok, hayır, etmiyor. O iş bitti, evet.
Bitirdiniz.
Çeşitli farklı sebeplerden e, üç arkadaş birleştik.
Aa,
Dediğiniz gibi eğitimlerini aldık. Bir atölye açtık. Hem sıfırdan imalat yaptık, hem bunun satışını yaptık. Ama sonra farklı sebeplerden, ihtiyaçlardan, gerekliliklerden dolayı atölyemizi kapattık.
çok güzel hikayemiz.
Artık evet, biraz öyle oldu.
Sonu azıcık buruk olmuş. Ama bu enerjiye de yani yazık olmamış.
Olsun.
Siz doğal yaşıyormuşsunuz, yapıyormuşsunuz böyle kendi konservenizi, tarhananızı,
Evet, elimden geldiği kadar aynen öyle. Salçamı, konserve reçelimi, zeytinimi, ekmeği, yoğurdu, <laughs> evet.
ekmeği bile.
<laughs>
Efendim benim bildiğim kadarıyla bu tip uğraşları olan insanlar sevdiklerinin yanına giderken Aa!
Aa, aa, bir daha çağırırsınız o zaman getiririm.
Bugünün şampiyon olursunuz, hafta finalinde görüşürüz.
İnşallah. Evet.
Benim geleceğe yönelik böyle planlarım var. Müsaade ederseniz sizleri de katmak istiyorum. Bir de şöyle karşınıza bir harf tablosu getireyim efendim. A'dan Z'ye sonuçtan bağımsız olarak eğlenmeye başlayalım. Uygun mudur?
Uygundur.
Her peteğin içerisinde altı tane soru var. Bakalım A harfinden nasibimize ne düşecek? A harfinden iki puanlık bir soru. Biliyorsunuz ilk satırda çok böyle dörtler beşler çıkmıyor karşımıza.
Hı hı.
Basit basit şeyler hızla cevap verilir. Demiş ki hava yuvarı A. Nedir?
Atmosfer.
Atmosferdir. iki puan. Doğruca Tuğba Hanım'ın peteğine ilerler. Tamam. iki yazıyorsa üç yazıyorsa biraz atak olmak lazım efendim. Biliyorsunuz ritmi birazdan oturtursunuz.
Hı hı.
Adım gibi eminim. Şimdi B harfinden üç puanlık bir soru. Hadi gelsin o da. Kısacık bir şey. Ha bu o değil. Gazete, dergi gibi belirli zamanlarda çıkan yazılı yayınların bütünü. B. Ne diyoruz ona?
Basın bülteni.
Tek kelime yeter bana.
Basın.
Basın yeter. üç puan kazandırır, beş yapar. Adapte oldular. Sizin bir tek efendim birkaç salise geç kalmanız problem.
Evet, biraz.
Onu da çözeceğinize eminim. Buyurun C harfinde tedavisini hemen yapalım. üç puanlık bir soru geliyor yine. Okurum. Hem ululuk hem öfke anlamlarında bir erkek adıdır. Demedim ki C.
He.
C. Burası.
Celal.
Celal. Kesinlikle doğru cevap. Her şey yolunda. Gelsin yenisi bakalım. Ç harfinin peşindeyiz. Dönsün zarımız. İşte huzurlarınızda dört puanlık bir soru. Okuyalım onu. Diyor ki muntazam ve tertipli hale getirmek. Ç, iki kelime. Nedir?
Çekip çevirmek.
Çekip çevirmek gibi bir şey. Başlangıcı öyle aslına bakarsanız. Nedir efendim?
Çeki düzen vermek.
Çeki düzen vermek. Tertemiz dört puan demek. yediye beş oldu. Alıştınız maşallah efendim. Bundan sonrası akar gider. Zaten ilk satırı göz açıp kapayıncaya kadar bitireceğiz. D harfinden geliyor. üç puan kazandırırım diyor. Okuyalım. Demiş ki müzevir muhabbeti. D, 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 D burası.
Dedikodu.
Dedikodu üç puan daha. on yaptılar. Görüyor musunuz?
Evet.
Görüyor musunuz? Pratiği sağlam.
Tecrübe.
Yakın zamanda geldiler.
Tiyo almış.
Ortamı bir çözdüler. Butona daha ilk defa basıyorlardı. Tamam mı? Şimdi onu da çözdüler. O yüzden efendim hızlı olmak lazım, atak olmak lazım. Buyurun dönüyor zarlar. Karşınızda üç puanlık bir soru, okuyalım onu. Diyor ki iki veya daha çok şeyin birbirine denk olmaması durumu. E. Hop.
Eşitsizlik.
Eşitsizlik. Kesinlikle doğru cevap. Onun karşısına sekiz geçti. Beraberlik de olabilir. İlk satırı bitirirken efendim. Önder de değişebilir. Göreceğiz. F harfinden üç puanlık soru geldi. Okuyayım. Demiş ki açık ara galip gelmek. İki kelime F, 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 F. Burası.
Fark atmak.
Fark atmak mı? Evet.
Büyük bir fark yok ama.
Evet.
Sadece ve sadece bir puanlık bir fark var. İkinizi de tebrik ederim. İkinci satırı efendim iki basamaklı puanlarla geçtiniz. Buyurun. G harfi dönüyor. Bakalım hanginize tebessüm edecek. Dört puan değerinde bir soruyla. Okuyorum. Demiş ki korumak, bakmak, özen gösterip himaye etmek, mukayyet olmak. G. Biraz kalabalık. Birden fazla kelime. Buyurun.
Göz kulak olmak.
Göz, kulak olmak. Hayır, öyle bir şey değil. Dördü bir üçe indirelim. Tek kelimeden ol. Buyurun.
Gözetmek,
Gözetmek. Evet, bir birleşik kelime. on üç yaptı. İnanmıyoruz biz onun uğursuzluğuna. <laughs> Hemen H harfine doğru ilerliyoruz efendim. Buyurun. H harfinin zarı dönüyor. Huzurlarınıza dört puanlık soru getiriyor. Okuyalım. Demiş ki kuşkulanmak veya bir şeyden huzursuz olmak. H. Yine tek kelime. Buyurun.
Huylanmak.
Huylanmak olur mu? Olmaz olur mu? En sevdiğim tarz. Pimpon gibi efendim. Masa tenisi gibi.
Evet, en zevklisi.
Bir o tarafa bir bu tarafa. İki puanlık bir fark var. Hemen kapanır efendim. Belki biraz da açılır. Dört puan fena değil. Nasıl sorulmuş? Demiş ki bir şeyi görev bilmek, kendi sorunu uğraşısı durumuna getirmek. İ. İki kelime yine. Bir şeyi buyurun.
iş edinmek,
Çok güzel. Hiç beklemiyorsunuz. Zerre kadar yardım istemiyorsunuz. Harf sayısını bile şimdiye kadar hiç göstermedim. Müthiş yarışmacılar karşı karşıya gelmiş. Onun keyfi içerisindeyim. Buyurun K harfine. Beş puanlı. Güzel. Biraz yükselsin şöyle. Nasıl sorulmuş? Demiş ki gerçek dışı sözler silsilesi. Katmerli palavra, iki kelime. K demedim mi? K.
Kuru iftira.
Kuru iftira gibi bir şey. Onun biraz daha kalabalığı ama aslına bakarsanız. Katmerli palavra. Aa, bu palavra geliyor, bir de arkasından gelen var. Hop!
Kuyruklu yalan.
Kuyruklu yalan beş puan değerindedir. yirmiye on yedi olur efendim. Tam ortasına geliriz yarışmanın böylelikle. L harfi bakalım bize ne gösterecek. Dön. Hadi güzel bir soru. beş fena değil. Nasıl sorduk onu? Dedik ki argoda sersemlik içinde olan dalgın L. Aynı zamandasını söylemeyeceğim. Bir düşünün istiyorum. Sokak jargonu ama koca derya değil mi? Söyleyeyim. Aynı zamanda bir kadın ismi. Hoppa.
Leyla.
Leyla. yirmi beş yaptılar efendim. Daha ileriye gitmeden şu on yediyi yirminin üzerine bence çıkaralım. Çıkaralım. M harfi buna imkan sağlayabilecek bir harf. Dönüyor dolaşıyor, size altı puanlık bir soru getiriyor. Çok güzel olur. Nasıl sorulmuştur? Demiş ki üzerinde tuşları olan üflemeli bir çalgı M. Hop.
Melodika.
Onun ismi Melodika.
Siz Hazal Hanım'ı büyüttünüz hocam.
Geç geldi.
Değil mi?
<laughs> Evet, geç
Yani
<laughs> Daha
geldi.
Selin değil mi?
yeni, evet Selin.
Selin daha dokuz yaşında, yani melodikayı daha üç sene önce bırakmıştır belki de. Ondan dolayı hatırlıyor kendileri. Dönsün bakalım, dönsün. Bakalım ne harfindedir kısmetimiz, nasibimiz. dört puan. Okuyalım. Diyor ki hiç utanmadan, sıkılmadan, bu anlamda bir soru sözü ne? Hop!
Ne münasebet?
Ne münasebet? Hayır değil. Hiç utanmadan, sıkılmadan geldin buraya. Soruyorum. Hop!
Ne yüzle?
Ne yüzle geldin buraya? Arayı açıyorlar. Haydi Zeynep Hanım. Biraz önce gösterdiğiniz ritmi tekrar yakalamamız lazım. Muallak bir petekteyiz. Size şans getirsin. Buyurun Oğuzları siz döndürün. O mu Ö mü öğrenelim. beş puan değerindeymiş. Nasıl bir soruymuş peki? Demiş ki eski çağlardan kalmış şehir veya yapı kalıntısı Ö. Nedir? Yaparsınız bunu. Kısacık bir kelime.
Biliyorum da.
Neydi neydi neydi? Hmm, çıkmaz mı? Ö bir diyeyim. Siz bir düşünün ama. Sakince düşünün. Çok kalabalık olmadığını da düşünün. Ö iki diyeyim.
Öğren.
Öğren üç demeden gelen cevap. Ve güzel oldu. on yediden kurtardı bizi. yirminin üzerine çıkarttık. P ile R ile birlikte hesabı, kitabı daha kolay hale getirebiliriz. Tuğba Hanım zaten matematikçi, o hesabını kendisi yapıyor efendim. Biz bir otuzu bulalım da hayırlısıyla.
Evet. Bulalım.
dört puan değerinde nasıl sorduk? Şarkı harmanı. P, P, P.
Potpourri.
Potpourri dört puan değerindedir. Güzel oldu bu iş. R harfiyle birlikte otuz işte. Tam planladığımız gibi. Dönüyor. İkinci satırı da bitiriyor. beş puanlık bir soruyla. Peki nasıl bir soru o? Demiş ki ölen yakından kalan mal veya borcu kabul etmeme. R, R, R. Burası bastı.
Reddi miras.
Reddi miras dediler. Bu sefer sürat felakettir oldu.
Evet, öyle oldu.
<laughs> Benim R'den önce girdiğiniz işin içerisine yakalayamadık efendim. Olsun. Şimdi altılar beşler daha çok çıkacak karşımıza. Böyle performanslarda kazanan zaten son satırda çıkıyor ortaya. Buyurun döndürüyorum. S harfinden bir soru gelecek ki altı puan birden getirecek peşinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki elçilik eski bir kelime. S. Çıkmaz zorlar diyorsanız hadi altıyı beşe indirelim. İlla ki altı puan kazanmak zorunda değiliz. Eskilerin elçilik, büyük elçilik, hani yabancı bir memlekete açılmış olan temsilcilik anlamında kullandığı bir söz. Hoppa!
Sefaret.
Oldu bu iş. Keşke indirmeseydim altıya. Keşke indirmeseydim. Aradaki puan farkı dokuza düştü efendim. İki zarla halledilir. Aman dikkat. Buyurun dönüyor. Ş harfinden geliyor yeni cevabımız. Sorusu da dört puan değerinde. Okuyalım onu. Demiş ki gereğinden fazla tatlı anlamında yakıştırma yollu bir tabir. Ş. Gereğinden fazla tatlı. Hop.
Şerbet gibi.
Şerbet gibi. Evet, kesinlikle doğru cevap.
Bu kadar basit olmamalı diye düşündüler.
Evet.
Evet.
Değil mi? Ondan dolayı bir duraksadınız.
Evet.
Bazen o kadar basit efendim. Buyurun. T harfinde de öyle şeyler varsa daha atak hareket edebiliriz. beş puanmış bu seferki. Yok, onun kadar basit olmaz bence bu. Okuyalım. Diyor ki esefle kınarım. Bu anlamda bir tabir T. İki kelime buyurun.
Teessüf ederim.
Teessüf ederim beş puan değerinde. Onu iyi yaptınız. Onu iyi yaptınız, otuz altıyı yakaladınız. Şimdi bize kırk lazım efendim. Geçen seferki gibi muallak petekteyiz. Buyurun lütfen. U mu Ü mü öğreneceğiz şimdi. Oo, beş puan. Nasıl bir soru o? Demiş ki fazla masraf etmemeye çalışıp kalitesiz olana yönelmek. U.
Ucu, ucuza kaçmak.
Mekmak. Ucuza kaçmak. kırk bir kere maşallah dedirtti. Bir butona baktınız.
Buton. Evet.
Hmm, yarı yolda sizi bıraktı mı?
<laughs>
V var, Y var, Z var efendim. Aradaki puan farkı da üçe indi. Siz şöyle bir olaya bir elinizi vurun.
Hadi bakalım.
Elinizi atın. V harfinden geliyor. üç puan da peşinden getiriyor. Nasıl sorulmuş? Demiş ki büyük şaşkınlık yaratan durumlarda kullanılan bir tabir V. Nedir?
Vay anasını.
<laughs> Vay anasını mı? Olabilir. Ama yani ikinci kelimeyi daha farklı. Buyurun.
Vay canına.
Vay canına! Beraberliği yakalatan cevap oldu. Güzel oldu.
Evet.
Samimi olduk.
<laughs> Haydi bakalım.
Elimizde kaldı. Y ile Z. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Y sizin olsun.
Evet.
Buyurun efendim.
Olsun.
Hadi bakalım. Aslında isminizin baş harfi sonda duruyordu ama dört puanlık soru bakarsınız uğur getirir, rahatlatır. Gelsin. Gözü korkmuş, bezmiş olan Y. Tek kelime. Buyurun.
Yorgun.
Yorgun. Yok canım, belki yorgundur ama bezmemiştir. Bunun bir gözü... Buyurun.
Yılgın.
Yılgın dört puan değerinde.
Hadi bakalım.
Çok güzel geldik buraya kadar hanımefendiler. Muhteşem yarıştınız. Her ikinizi de tebrik ediyorum. Şimdi lazım olan şey dört ve üstüdür. dört olursa da güzel. Beraberliği yakalarız. Bir soru daha sorarız ama beş ve altı daha net bir sonuç yaratır.
Bir soru.
O zaman buyurun efendim, Z harfi sizin. Karşılaşmanın son sorusu maşallah. altı puan değerinde bir soru, okuyorum onu. Demiş ki yapılacak yapının dayanıklılığını belirlemek için toprağın incelenmesi. Z. Hop hop.
Zemin etüdü.
Aa.
Zemin etüdü dediler, iki yarışmacım da biliyordu. İkisi de biliyordu.
Tebrik ediyorum.
İki puan farkla ipi göğüsleyen isim Zeynep Hanım.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Tebrik ederim efendim.
Teşekkür ederim.
Ve karşınızda muhteşem bir yarışmacı vardı. Bence zaferinizi daha doyurucu hale getiren odur.
Evet. Evet, kesinlikle.
Hadi Tuğba Hanım'ı alkışlayalım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu sizin.
Çok teşekkür ederim.
O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şimdi biz hevesi kursağında kalan yarışmacılar listesi tutuyoruz ya efendim.
Evet. Tamam.
Müsaade ederseniz isminizi de oraya yazdık.
Tabii ki.
Ama siz bu aralar kendinize vakit ayırmışsınız. Çok durmazsınız öyle biliyorum.
Tamam.
Mümkün olduğu kadar çabuk tekrar edelim.
Tamamdır.
Olur mu?
Tamamdır. İnşallah.
Çünkü tadına doyamadık vallahi.
Aynen.
Karşınızdaki rakip nasıldı?
Çok iyiydi.
Hak etmedim kocaman alkışları.
Hak etti.
Hadi o zaman.